Bir kontrol edeyim. Bura benim çöplüğüm. Şu altındaki arabayı görüyor musun? Bak. Aynen. Bu, bu araba kaç milyon dolar biliyor musun? üç yüz milyon dolar. Ben bu arabayı full illegal yaptırdım. Peki bu benim yüzümdeki yarayı görüyor musun? Yara evet. Görüyor musun? Bu yarayı ben burayı kazanmak için verdim. Sen şimdi bir X kasına bas. Ben senin üstünden bir şeyimi alayım. Hop hop hop. Oğlum sen kimsin? Tamam gel aç onu. Göster diyorum. Amına koydum. Bir daha uyarmam, bir daha uyarmam, bir daha uyarmam. Tam bir daha uyarmam, burası benim mekanım. X kasına bas. Var dostum, bura benim mekanım. Çık devlete. Kankam bırak onları. Sen bana bıçak çekersin ha amına. Amına. La, sen nasıl ölmüyorsun amına koyayım? Kankam tam bari bir şey yap. Sen de beni bıçaklamaya çalış. Üst. Kankam elinde sustalı var amına koyayım. İki vuruşta öldürüyor. Ne korkaksın. Bir saniye dur. Öldürmeyeceğim seni. Gel buraya. Öldürmeyeceğim, gel. Öl bak e, dur. Elinde sustalı var. Dur. Vallahi öldürmeyeceğim. Kankam dur. Sıksam sıkarım. Elinde sustalı var. Dur. Bak elinde sustalı var.